Merhabalar, ben Gezgin Han'ınız. Merhabalar, ben Gezginhan. Merhabalar, ben Gezginhan. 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 Böyle içten söyleyeceksiniz böyle. Böyle Gezginhan. Merhabalar arkadaşlar, ben Gezginhan. Merhabalar, ben Gezginhan. Şimdiye kadar birçok kez söylediğim gibi merhabalar, ben Gezginhan. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Gezginhan kardeşim, söyle bakalım senin kanalında neler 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 var yani neler var derseniz eğer. Mesela özgürlüğe var mısın? Yok musun? Eğer varsan gel bakalım buraya. Gel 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 gel. Benimle gezmeye ve yeni maceralara ne dersin? Alışılmış gezi içeriklerinin dışında burada bambaşka bir dünya bulacaksın. Adana'mızın simgesi Orta Doğu'nun en büyük camisi.
Sonra otobüs kalktı, başladı yolculuk.
Her tarafta bakır dövülme sesli bir sarı cennet.
Halen daha mahalle aralarında oynayan çocuklar görebilmek umut verici.
Peki ya bunlar sınırlı mı? Tabii ki de hayır. Eğer sınavlara hazırlanan bir sınavzadeyseniz ve size yardım edecek bir adama ihtiyaç duyuyorsanız çok doğru bir yerdesiniz.
Dersten koparsınız.
Ayrıca da o şarkıya çok başarılı bir şekilde
Mutlak değer sorusu var. Siz o soruyu boş bırakmışsınız. Ne yap?
ders çalışma o zevki alamıyorsunuz bir türlü. Çok verimsiz işte.
Bazen
Şimdilik bu kadar ama çok yakında daha farklı özgün içeriklerle de beraber olacağız. Sizin sadece yapmanız gereken tüm bu içeriklerden geri kalmamak için sürdürümcü yani abone olmanız. Kendinize çok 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 iyi bakın. Esen kalın.